Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar merhaba. Mart ayı burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ülkemizde altı Şubat günü meydana gelen depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Rabbim bir daha böyle zor günleri bizlere yaşatmasın. Sevgili boğa burçları, sizleri çok bekletmeden hemen Mart ayı burç yorumlarınıza geçeceğim. Ee, sizler de videoyu dinlerken aramızdaki alma verme denge aktivasyonu için beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız aramızdaki bu denge aktivasyonunu sağlamış oluruz. Sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, yedi Mart'ta Başak Burcu'nun on altı derecesinde sizin de beşinci evinizde bir dolunay meydana gelecek. Dolunay beşinci ev konularında sizi aydınlatıyor. beşinci ev çocuklarınızı, aşk hayatınızı anlatır. Biz haritanızdan şunu anlıyoruz ki aşk hayatınızda bir hareketlenme olabilir. Hayat, aşk hayatınızda yeni bir aşka, bir heyecan duyabilirsiniz. Ee, bir aşkı, bir birlikteliği olmayan e, boğa burçları ise yeni bir aşkla tanışabilirler. Yeni bir birliktelik kararı alabilirler. Ya da bir arkadaşlığınız vardır ama bunu aşka dönüşüp dönüşmediğine henüz karar verememişsinizdir. İşte dolunay zamanı artık bu konuyla ilgili de netlikleri görebileceksinizdir. Veya ilişkisi devam eden e, boğa burçları ise bu ilişkilerini bir üst seviyeye taşıyabilirler. E, ne bileyim bir söz nişan yapma gibi kararlar alabilirler. Beşinci ev e, çocuklarınızı da anlatır dedim. Çocuklarınızla ilgili güzel gündemleriniz olacaktır dolunay zaman. Çünkü e, dolunay güzel bir dolunay, etkileri çok güzel. Çocuklarınızın hayatını ilgilendiren, onlarla ilgili önemli e, kararlar alabilirsiniz. Ya da onlardan böyle size güzel haberler gelebilir. Veya çocuklarınızla ilgili ortak kararlar almanız da mümkündür. E, veya evli çocuklarınız varsa bunlardan birinin çocuk sahibi olması gibi de güzel haberler size gelebilir. Ayrıca beşinci ev yatırımlarınızı, e, hobilerinizi de anlatır. Yatırımlarla alakalı önemli bir karar da almanız dolunay zamanı mümkündür. Böyle bir gündeminiz varsa e, dolunay zamanı bu netleşecektir. İlgilendiğiniz hobileriniz de bir gelişme olabilir. E, bunları daha çok tanıtmayı tercih edebilirsiniz, görebilirsiniz. Hatta bazılarınız da hobilerinden gelir etmek için dolunaydan güzel destekler alacaklardır.
Venüs on yedi Mart'a kadar sizin yükselenize geçiyor. Ee, Venüs sizin yönetici gezegeniniz ve yükseleninize harika bir dönem. Venüs güzellik getirir, daha çok çekiciliğinizi arttıracaktır. Mimikleriniz, hareketleriniz başkalarının dikkatini çok çekecek. Daha çok başkalarının odak noktası olacaksınız ve bu durum belki de bu çoğunuza yeni aşk da getirebilir. Ama Venüs'ün bir de pek hoşlanmadığımız bir hali var. E, çünkü iştah açar. Burada iştahınıza e, dikkat ediniz, yediğinize içtiğinize dikkat ediniz. E, Venüs'ün kilo aldırma gibi de bir etkisi vardır. Aman sonradan da o kiloları vermek için böyle cabalamayın. E, kilo konusuna da bu dönem içerisinde dikkat ediniz. yirmi Mart yirmi üç Mart arası e, dönemde ise sevgili boğa burçları sizler için harika bir zaman dilimidir. Finansal konularda güzel haberler gelebilir. Bir yatırım yapmak istiyorsanız e, bu yatırım zamanı için gerçekten güzel bir zaman. Bunu iyi değerlendirmelisiniz. Ayrıca yeni bir aşka da merhaba diyebilirsiniz ya da bir evlilik kararı da alabilirsiniz veya nişan söz kararı alabilirsiniz bu zaman diliminde. Çünkü burada sizlere çok güzel destekler var. E, fiziksel görüntünüzde de değişiklik yapmak isteyecektir bazılarınız. Bu konuda da bu zaman diliminde güzel destekler var. E, ufak tefek estetik operasyonlar yaptırabilirsiniz. Saç renginizi değiştirebilirsiniz ya da saç modelinizi ya da sakalınızı e, keserek bir yeni bir şekil verebilirsiniz. E, dış görünüşünüzde, fiziksel görüntünüzde böyle güzel e, destekler alacağınız bir zamandır sizler için. yirmi bir Mart'a kadar Güneş ve Merkür Balık burcundalar. E, sizlerin on birinci evinizde kariyer yaşamınızda güzel destekler olabilir. Yeni bir iş, iş görüşmesine gidebilirsiniz veya size yeni bir iş teklifi gelebilir. E, böyle bir sürpriz teklifle de karşılaşabilirsiniz. Kariyerinizde güzel gelişmeler olacaktır. on birinci ev sosyal hayatınızı da anlatır. E, birçoğunuz yeni sosyal çevrelere girecekler. Bu çevrelerden güzel dostluklar kurabilirsiniz ya da yeni tanıştığınız arkadaşlarınızla kariyerinizle ilgili, iş hayatınızla ilgili size faydası olacak kişilerle tanışabilir ya da onlarla birlikte bir iş yapma kararı da alabilirsiniz. yirmi bir Mart'a kadar yaşam alanınızı ilgilendiren konularda kişilerle kurduğunuz iletişimde güzel destekler var. Ee, ve bu sizlere güzel kararlar almak için de fırsatlar getirecektir. Ancak şöyle bir durum var. on Mart yirmi Mart arasında Güneş-Neptün kavuşumu var. Bu Güneş-Neptün kavuşumunda enerjinizde biraz düşüklük hissedebilirsiniz. Ve burada <clears throat> aile büyüklerinizin sağlığı dikkat çekiyor. E, onların sağlık konuları ile ilgilenme gibi bir durumunuz olabilir veya onların sağlıkları ile ilgili gündemleriniz gün yüzüne gelebilir.
Burada dikkatli olunuz. İş ve kariyer hayatınızda da kendi koyduğunuz hedefleriniz varsa bu hedeflerinize ulaşmakta acele etmeyin bu zaman diliminde. Hani derler ya böyle birdenbire bodozlama atladı diye, sakın böyle bir şey yapmamalısınız. Böyle kararlar alıp ani girişimlerde bulunmayın. E, dikkatli düşünün, hareket ederken e, sakin olun. Bu dönem içerisinde verdiğiniz ani kararlar e, sonradan size sıkıntı getirebilir. E, buralarda daha dikkatli olmanızda fayda var. E, bazı boğa burçları ise ailevi konularda belki gerginlikler yaşayabilirler. E, buralarda bir tartışma, gerginlikler meydana gelebilir. E, sizler burada daha temkinli olmalısınız, daha sabırlı olmalısınız. Çünkü bu gibi konularda bu tarihler arasında tetiklenmeler gözükebiliyor. Ee, sevgili boğa burçları, yine bu tarih arasında gayrimenkul alım satımı da yapmayın. Bu da size kar değil zarar getirebilir. Bu konuda da dikkatli olmanızı öneririm. yirmi bir Mart'ta Güneş ve Merkür Koç burcuna, sizin on ikinci evinize geçiş yapacak. on ikinci ev oradaki konulara müdahale olamadığımız evimizdir. Bilinçaltımızı, gizli düşmanlıkları anlatır. Genel olarak yirmi bir Mart'tan sonra enerjinizde bir düşüklük, hiçbir işe başlamama isteksizliği, insanlarla diyalog kurmaktan kaçınmak gibi kendinizde, içinize dönüklük, kendi iç dünyanızdaki konularla hesaplaşma gibi duygular yaşayabilirsiniz. E, tabii ki enerji düşüklüğü fiziksel rahatsızlıkları da tetikleyebilir. Onun için sağlığınıza da özen gösterin. Yapılması gereken kontrolleriniz varsa bunları ihmal etmeyin. Ufak tefek baş gösterecek rahatsızlıkları da hemen müdahale ederek onların gelişmesine de fırsat vermemelisiniz. Sizin için çok daha iyi olacaktır tedbirli ve dikkatli olmak. Ee, sevgili dostlar, kulağınıza arkanızdan yapılan dedikodular gelebilir yine bu tarih arasında. Size gizli düşmanlık besleyenleri de fark edebilirsiniz ama zihniniz o kadar yorgun ve dağınık olacak ki inanın onlarla uğraşmak bile istemeyeceksiniz. Ee, sanki kendi hallerine bırakıp ne halleri varsa görsünler der gibi e, bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Zaten siz boğa burçları sabırlısınızdır. Böyle ani fevri hareketler yapmazsınız. Ee, burada yine temkinli ve sakin davranarak sanki sonucu göreyim diye bekler durumda olabilirsiniz. Ee, birçok boğa burcu ise önemli bir kararın arefesinde olacaklardır ama düşünmek için bir hayli zamanınız var. İyice düşünüp e, konuyu tarttıktan sonra bu kararınızı uygulamaya geçirmek isteyebilirsiniz.
Sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, Mart ayı burç haritanıza göre söyleyeceklerim bunlardı. Umarım güzel bir Mart ayı geçirirsiniz. Sizlerle bir başka videoda görüşünceye kadar ben hepinize sağlıklı günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.